Merhaba sevgili dostlar. Atalar sözü demiştir ki armut dibine düşer. Ya da bir başka ifadeyle evlat babanın sırrıdır. Onun için babanın evladı üzerinde hakları bulunduğu gibi evladında babası üzerinde hakları vardır. En birinci hakkı da evladının helal lokma yeme hakkıdır. Babaların en birinci vazifeleri çocuklarına helal lokma yedirebilmektir. Bununla alakalı vaktiyle yaşanmış bir hadise. Padişahın birisi, ben demiş Hızır Aleyhisselam'ı görmek istiyorum. Bana Hızır Aleyhisselam'ı bulun demiş ve vezirini çağırmış. Vezirim demiş, Hızır Aleyhisselam sağ mıdır? Efendim rivayetlerde bize bildirildiğine göre, ulemamızın bize haber verdiğine göre Hızır Aleyhisselam sağdır, diridir. O zaman demiş bana bulun Hızır Aleyhisselam'ı. Vezir demiş ki padişahım ben yönetim tabakasında, yönetim kademesinde bir kimseyim. Bir hatam, bir kusurum ya da tarafımdan farkında olmadan halka karşı bir zulmüm olmuştur. Ki Hızır Aleyhisselam böyle adamlarla görüşmez. Müsaade ederseniz Şeyhülislam'ı çağıralım, ona bir soralım. O ne diyecek? Padişahın hoşuna gitmiş bu teklif. Çağırın demiş Şeyhülislam'ı. Şeyhülislam'ı çağırmışlar. Şeyhülislam'a durumu izah etmişler. Şeyhülislam da demiş ki bizim bildiğimize, ulemamızın haber verdiğine göre Hızır Aleyhisselam diridir. Ama nice alimler, ulemalar vardır ki Hızır Aleyhisselam'ı aramakla bulamamış, çağırmakla gelmemiştir. Fakat Hızır Aleyhisselam nice kalbini tezkiye etmiş, kendisini Allah'ına adamış nice kullarla görüşmüştür, bunu biliyoruz. Efendim demiş, müsaade ederseniz bir ferman çıkartalım ve diyelim ki size Hızır Aleyhisselam'ı kim getirecekse ona ne arzusu varsa verelim. Böyle bir ferman yayınlayalım. Hay hay demiş. Teklif hoşuna gitmiş padişahın. Tellallar çıkartılmış. Denmiş ki İstanbul sokaklarında padişahı Hızır Aleyhisselam'la kim görüştürecekse onun ne istediği varsa verilecek. İhtiyar bir zat. Zar zor geçiniyor. Geçimini gücün temin ediyor. Bir hanımı var, bir kendi var. Demiş ki ya ben bu işi yapabilir miyim acaba? Tellalları durdurmuş, bir dakika demiş. Ben padişahı Hızır Aleyhisselam'la görüştürürüm. Ama demiş beni önce padişahla görüştürün. Almış götürmüşler padişahın huzuruna. Padişah demiş ki padişahım ben sizi Hızır Aleyhisselam'la görüştürürüm. Ama bir şartım var. Nedir demiş padişah. Bana 40 gün müsaade vereceksiniz. 40 gününde sarayda ne yenir ne içilirse evimde isterim. Aynısından yiyeceğim, aynısından içeceğim.
Tamam demiş padişah. Şartın kabul. 40 gün mühlet başlamış. Adamcağız evine gelip de birinci gün, ikinci gün saraydan yemekler de eve gelmeye başlayınca hanımı sormuş. Ya bey, bu yemekler saraydan geliyor. Bunlar neyin nesi? Nereden çıktı bunlar? Aman hanım demiş. Sorma, bir iş ettim ki inşallah sonu hayır olur. Ne iş ettin? Demiş, padişaha Hızır Aleyhisselam'la onu görüştüreceğimin sözünü verdim. Ya bey, bunun arkası nasıl gelecek? Bu iş nasıl olacak? Sen Hızır Aleyhisselam'ı nerede bulacaksın? Hanım demiş, şu yaşımıza kadar sefalet çektik. Zorluk gördük. Bırak demiş, 40 gün keyif sürelim de 40. günün sonunda Allah kerim. Efendim 40 gün boyunca sarayda ne yenmiş ne içilmişse hepsi ihtiyarın evine gelmiş. 40. günün sonunda Yeniçeri ağaları kapıyı çalmışlar. İhtiyara demişler ki padişah seni bekliyor. İhtiyar ağalara bana demiş 2 dakika müsaade edin, geliyorum. İçeriye girmiş. Abdestini tazelemiş. 2 rekat namaz kılmış. Namazının arkasından da Ya Rabbi demiş. Ben bir hata ettim biliyorum. Ama ne yapayım? Fakirlik, gariplik çok büktü boynumuzu. İstedim ki şu ahir ömrümde ölmeden bir rahat yüzü göreyim. Sen de demiş şu kulunun yüzüne bak da benim yardımcım ol. Seccadesini toparlamış, Yeniçeri ağalarıyla beraber saraya varmışlar. Padişah tahtında oturuyor. Vezirleri etrafında, kapıda nöbetçiler. Padişah demiş ki evet söyle bakalım nerede Hızır Aleyhisselam? İhtiyar biraz kem küm etmiş. Padişahın sesi bir daha gürleyip de sarayı inletince aman padişahım demiş. Ben bir hata ettim ki sormayın. Biz demiş hanımla ihtiyar adamlarız. İşte ahir ömrümüzde bir rahatlık görelim istedik. Size de bir yalan söyledik. Dedik ki efendim biz sizi Hızır Aleyhisselam'la görüştürürüz dedik. Ama demiş ben kim, sizi Hızır Aleyhisselam'la görüştürmek kim? Efendim padişahları affetmek yaraşır, affınıza sığınıyorum demiş. Padişah gürlemiş. Bir adam demiş, sen ne yaptığını biliyor musun? Koskoca padişaha yalan mı söylenir? O öfkeyle yanında duran birinci vezirine dönmüş. Söyle bakalım vezirim demiş. Bu adama ne ceza vermek gerekir? Padişahım demiş. Bu adamı lime lime doğrayalım. Parçalarını İstanbul'un her bir köşesine atalım ki insanlar padişaha yalan söylenilmeyeceğini öğrensin. Bütün aleme ibretlik bir ders olsun. Kenarda dikilen bir delikanlı o esnada hafif padişaha doğru eğilip aslı aslına, nesli nesline hu demiş, geri çekilmiş.
Padişah sesi duymuş ama sinirinden, öfkesinden delikanlının kim olduğunu, ne söylediğini pek itibar etmemiş, anlamamış, o tarafa pek dönüp bakmamış, hemen ikinci vezirine dönmüş. Söyle bakalım vezirim demiş, bu ihtiyara ne ceza vermek gerekir? Padişahım demiş, bu ihtiyarı kemiklerini kıralım, etlerini parça parça ayıralım, dibeklerde dövelim, İstanbul'un her bir köşesine koyalım, insanlar anlasınlar demiş padişaha yalan söylenmeyeceğini. İbretlik bir ders olsun. Az evvelki delikanlı tekrar hafif padişaha doğru eğilerek aslı aslına, nesli nesline hu demiş, tekrar geri çekilmiş. Padişahın gözü yine delikanlıya kaymış ama o sinir, o öfkeyle yine delikanlıyla alakadar olmamış, üçüncü vezirine dönmüş. Evet vezirim sen söyle bakalım bu ihtiyara ne ceza vermek yakışır? Padişahım demiş üçüncü vezir. Siz padişahsınız. Padişahlara affetmek yaraşır. Büyüklük sizde kalsın. İhtiyarınız tebaanızdandır. Bir hata etmiş. Kendine göre haklı ya da haksız sebepleri de var. Ama demiş size affetmek yaraşır. Büyüklük, erdemlik affetmektedir. Az evvelki delikanlı tekrar hafif öne eğilerek aslı aslına, nesli nesline hu demiş. Üçüncü vezirin telkinleriyle biraz sinirleri hafifleyen padişah delikanlıya gözleri takılmış. Sen de kimsin? Ne arıyorsun benim sarayımda? Demiş. Cevap yok. İhtiyara dönmüş. Baba demiş senin oğlun falan mı? Kim bu? Tanımam padişahım demiş. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Görmedim daha önce. Vezirlerine dönmüş. Siz tanıyor musunuz bu ihtiyarı? Kimdir? Necidir? Efendim demişler biz de tanımıyoruz. Bu adam saraya nasıl girdi? Kapı görevlilerine, kapı ağalarına dönmüş padişah. Nasıl aldınız bu adamı saraya? Nasıl girdiğini bilen de yok. Delikanlı birkaç adım öne çıkmış. Padişahım demiş. Ben senin uzun zamandır görmeyi murad ettiğin Hızır'ım. Allah şu ihtiyarın duası hürmetine beni sana gönderdi. Bak demiş sana üç nasihatim var, iyi dinle. Bir, şu senin birinci vezirin var ya, bunun babası kasaptı. Bu babası anca et kesmeyi bilirdi. Bu da babasından öğrendiğiyle halkı lime lime doğrayıp kesmeyi bilir. Hep zulmetti halka. Sen bunu demiş saray mutfağına gönder, anca kasaplık yapar. Bırak orada kasaplık yapsın. Senin şu ikinci vezirin var ya, bunun babası aşçıydı.
Dibeklerde çok et dövdü, yemek yaptı, önünüze sundu. Bu da anca halkı dibeklerde dövmeyi bilir, zulmetmeyi bilir. Sen bunu gönder saraya, aşçı başılık yapsın. Senin şu vezirin var ya, üçüncü vezir. O üçüncü vezirinin babası vezirdi, onun babası da vezirdi. Onlar adaletin ne olduğunu bilirler. Bak bu vezirin de halka adaletle yaklaşmanın ne olduğunu bilir. Sen bunu baş vezir yap, birinci vezirin olsun. Hadi kal sağlıcakla deyip çekip gitmiş. Evet efendim. İnsanın yemiş olduğu taamlar, yapmış olduğu hizmetler, bugün işlemiş olduğu iyilikler ya da kötülükler yarın insanın önüne mutlaka gelir. O yüzden insan gerisinde hep iyilikler bırakmalı ki geleceğinde hep iyiliklerle karşılaşsın. Son bir atasözü der ki eskiler, her geceyi kadir bilmek, her geleni Hızır bilmek gerekir. Her gününüz kadir, her geceniz Hızır olsun.